İşte 2025'te Türkiye'de Google üzerinden en çok aranan diziler. 5. sırada Kral Kaybederse var. İlk bölümü Şubat ayında yayımlanan, başrollerini Halit Ergenç ve Merve Dizdar'ın oynadığı dizi Aralık ayında 30. bölümüyle final yaptı. Kanal D'de yayımlanan Uzak Şehir 2025'in en çok aranan dizilerinden biri oldu. Dizi 2017 yılı Lübnan yapımı El Hayba dizisinden uyarlanmıştır. Başrollerini Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal paylaşıyor. Mesleği gassallık olan Baki, ölümle karşı karşıya kalmasının ardından kendi cenazesini yıkayacak birisini ararken aynı zamanda yalnızlığını sorgulamaktadır. Üçüncü sıradaki Gassal çok ses getiren bir tanıtım kampanyasına imza atmıştı. 2025'te 3. sezonuyla veda eden, dünya çapında fenomen olan Squid Game listeye ikinci sıradan girdi. Güney Kore yapımı olan dizi, toplumsal eşitsizlik, çaresizlik ve insan doğasına dair güçlü bir anlatı olarak ses getirdi. Ve Türkiye'de 2025'te Google üzerinden en çok aranan dizi Eşref Rüya oldu. Eşref Rüya'nın ilk bölümü 24 saatte 3 milyon izlenme aldı. Dizi çarşamba akşamları Kanal D'de yayınlanıyor ve bir gün sonra Amazon Prime'da izlenebiliyor.